Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Siirt'ten sesleniyor. Şu anda yanımızda Abdullah Hakim Bey var. Kendileri bu bölgede kuru yemiş alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Siz sormalı, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Öncelikle firmamız ne kadar zamandır Siirt'te faaliyet gösteriyor? Biraz kuruluşunuzu dinleyelim.
Tabii. Ee, ismim Hakim, soy ismim Bal. Ee, bizim kendi çalışmamız en az on beş yıl var. on beş yıldır bu işi yapıyoruz. Bu sektördeyiz şu an. Ee, iş yerinin ismi de Elit Kuruyemiş.
Aslında on beş yıl az bir sürede değil, uzun yıllardır bu sektördesiniz.
Şu an burada biz genelde e, toptan ve perakende olarak da biz Siirt fıstığına yönelmişiz en çok da.
Evet, meşhurdur aslında o Siirt fıstığı dediğimiz şey, yani bilenler bilir. Ee, aslında ön plana çıkan e, kuru yemiş alanında Siirt'te bu Siirt fıstığı dediğiniz.
Aynen, Siirt fıstığı. Şu an Siirt fıstığına baktığın zaman e, tadı çok farklı gerçekten. Çok güzel bir şey. Hani Antep'inkinden daha üstün. Şu an Antep'inki sen yediğin zaman bir iki yüz gram yiyorsun, karnı şişiyor. Yiyemiyorsun. Ama baklava için desen iyidir. Ama Siirt fıstığı oturdun mu bir kilo yiyebilirsin.
Yani çok bir ağırlık, şişkinlik yapmayan bir kuru yemiş o zaman.
Aynen. Aynen, çok hafif. Çok ağır. Bir de normal şöyle baktığın zaman e, çoğu ürünlere göre fiyatı da iyidir yani. O kadar yüksek değil bir fiyat. Tabii şu an bir bakıyorsun bir kabak çekirdeği bakıyorsun kilosu yetmiş lira. Ama Siirt fıstığına bakıyorsun kilosu yüz elli lira. Yani hakikaten e, sen tat şeyine baktığın zaman çok farklı. Doğru.
Burada peki aynı zamanda şimdi Siirt fıstığı dediğiniz, tabii ön planda olan Siirt fıstığı, ama ben mağazanızı incelediğimde Hakim Bey birçok ürün görüyorum. Şimdi ürün ürün gruplarımız neler genel olarak peki?
Şu an e, burada ayrıyeten e, bizim bıttım sabunu var. Menengiç dediğimiz e, şeyden yapılıyor bıttım sabunu. Ayrıyeten menengiç kahvesi diye var. Aynı şekilde hem bıttım sabunu yapılıyor hem de kahve olarak yapılıyor. Bunu biz kendi yapıyoruz. Kendi imalatımız bunlar. Evet, zaten e, birazdan göreceksiniz.
Bıttım sabunu e, baktığınızda son dönemlerde de adını çok duymaya başladık. Doğal bir sabun. Bunun yararları neler?
Evet, doğal e, şu an e, cilt bakımına desen çok iyi gelir. Sivilceye, özellikle saç dökülmesine, saç dökülmesine, kepeğe karşı yani çok doğal bir şekilde çok güzel bir sabun yani. Yani şampuandan daha güzel ve daha kaliteli.
Aynı zamanda dediniz ki menengiç kahvesi dediniz.
Evet.
Onlar da mı doğal oluyor?
Menengiç kahvesi de doğal, aynen bu şekilde. Normal e, aynı o da aynı şekilde bıttım sabunundan yapılmış. O da bıttım sabundan menengiç kahvesi hem bıttım sabunu yapılıyor hem kahve yapılıyor bunu. Evet, aynı şekilde ve doğal, tadı da lezzetli bir şey.
E peki talep geldiğinde şehir dışına ya da Siirt ve çevre illerine gönderim sağlayabiliyor musunuz?
Evet, genelde zaten Instagram hesabımız var. Biz Türkiye'nin her yerine gönderebiliyoruz bunu bu şekilde. Zaten gönderiyoruz. Bayağı oldu.
Yani sağ olsun e, müşterilerimiz bayağı var. Memnunuz bu konuda.
Tamam.
Bizi yalnız bırakmıyorlar.
Peki son olarak Instagram hesaplarınızın adını alalım. Sizleri incelesinler. En azından ürün ürün gruplarına baksınlar. Zaten gönderimleriniz mevcutmuş. En azından siparişin iletişime geçebilirler.
Siirt alt tire Elit Kuru Yemiş.
Bu kullanıcı adıyla Instagram hesaplarından sizler de firmayı ve ürün ürün gruplarını inceleyebilirsiniz. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür, ben teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için.
Çok sağ olun. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Birazdan sizlere işletmeyi getireceğiz karşınıza ve buradaki fıstıkları, işte menengiç kahvelerini, bıttım sabunlarını hepsini çok daha detaylı göreceksiniz. E, bunlara sahip olmak isterseniz de Instagram hesapları üzerinden burada firmayla iletişime geçebilirsiniz. Programımız kaldığı yerden Siirt'te yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.